İş arkadaşlarımızla olan ilişkilerimiz iki şekilde değerlendirebiliriz tabii ki. Birincisi, en nihayetinde burası bir topluluk ve bir topluluğun parçasıyız hepimiz. Burada tabii ki kişisel ilişkilerimiz abi kardeş ilişkisine dönüşüyor zamanla. Ama iş yaparken tabii ki bir hiyerarşi var ve bu hiyerarşi burada bilenin amir olduğu bir pozisyonda değişkenlik gösterebiliyor. Dolayısıyla iki türlü ilişkiyi de aynı anda yaşatabiliyoruz.
Bilgi güvenliği ekibimiz gün geçtikçe büyümekte olan güçlü ve uzman bir kadroya sahip. Ekip içerisinde işbirliğinin getirmiş olduğu güçlü bir iletişim ağımız bulunmakta ve bu sayede de uyumlu ve başarılı bir şekilde çalışmalarımızı yürütmekteyiz. Yöneticilerimizin açık iletişim yaklaşımları ve teknoloji konusunda bizleri kurumun tüm imkanlarıyla birlikte desteklemeleri çalışma ortamındaki motivasyonumuzu artırıyor.
Zaten bizim çalışma saatimiz aslında kurum için yedi yirmi dört üzerinde çalışmaktadır. Herhangi bir sistemlerde bir problem olduğu zaman anında müdahale edip diğer projelerle hemen entegrasyon halinde birbirimize iletişimi sağlayarak problemin çözümüne anında kavuşturmuş oluyoruz. Konfigürasyon işlemlerinde örnek olarak verecek olursak yapılandırma zamanlarında iri ufaklı bizim yaklaşık otuz tane uygulamamız var. Bu otuz tane uygulamamızın hepsinin entegre edilmesi gerekiyor. Bu entegrasyon çalışmalarında tüm ekipman, bütün proje yöneticilerimiz, yazılım koordinatörlerimiz dahil olmak üzere birlikte koordineli bir şekilde yapılan toplantılar, scrumlar sayesinde başarıya da ulaşmış sayılıyoruz.
Ekip çalışması bizim açımızdan gerçekten çok önemli. Burada sürekli yedi yirmi dört hizmet sunan bir kurum olarak çok farklı konularda çalışmalar yürütülüyor. Bildiğiniz üzere vergisel faaliyetler de ekonomik hayatın neredeyse her alanını kapsadığı için bizler de bu alanlara karşılık gelecek uygulamaları geliştiren ekipleri yönetiyoruz. Bu ekiplerimizin de birbiriyle koordinasyonu, birbiriyle uyumu bizim açımızdan çok önemli. Çalışmalarımızı hep bu yönde devam ettiriyoruz.
Buradaki iş ortamına tam bir aile ortamı diyebilirim. Arkadaşlarımızla daha çok abi kardeş ilişkisindeyiz. Hatta öyle ki iş ortamı haricinde özel hayatta da ailecek görüştüğümüz, sosyal aktivitelerde bulunduğumuz arkadaşlarımız var.